Yapay zeka çağında üniversiteye gitmeye gerek yok mu? Çünkü pek çok kişi bu konularda açıklama yapıyor. Artık bilgiye ulaşmak çok kolay. Her şeyi hemen yapay zekaya sorup öğrenip cevabını alabiliyoruz. Hatta arama motorları döneminde bile bilgiye ulaşmak çok basitti. Şimdi yapay zeka döneminde iyice kolaylaştı. Artık direkt pişmiş yemek tarzı bilgi veriyor yapay zekalar önümüze. Bizden daha iyi metinler yazıyor. Daha iyi görseller, daha iyi videolar üretiyor yapay zeka. E bu devirde o zaman üniversiteye gitmeye ne gerek var? Herkes meslek lisesine gitsin, herkes kombi tamircisi olsun, sanayide çalışsın. Böyle bir düşünce oluşuyor insanlarda. Bu da gençlerin kafasını bulandırıyor. Olay şu aslında. Evet, şu yapay zeka devrinde bilgiye ulaşmak o kadar basit ki, çok basit. Ama üniversitelerin aslında iki tane işlevi var. Bir, bilgiye ulaşmak, bilgi vermek insanlara. İkincisi insanın karakterini geliştirmek. O kişiyi belli şartlar altında üniversal bir tepki vermesini sağlamak, üniversal, evrensel bir tepki sağlamak ve evrensel bir dünya vatandaşı yapmak aslında. Ne kadar kişi üniversiteye gidip dört yıl orada kendini geliştirirse aslında ülke adına bir fayda olacak demektir. Yani bir ülkenin üniversite mezunlarından oluştuğunu düşündüğünüz zaman bir de üniversite lise mezunlarından oluşmuş bir ülke düşünün yani. Bu ülkenin kalkınmışlık, gelişmişlik seviyesini hayal edin. Herkesin kendine yapabileceği en iyi iyilik, yani en iyi iyilik. Bütün Elon Musk'ından, Bill Gates'inden işte hepsi biliyorsunuz üniversiteye bir şekilde gitmiş. Tam Bill Gates üniversiteden e, kendi kararıyla çıkmış ama üniversiteye gitmiş, Harvard'a gitmiş hem de yani. Dolayısıyla ben üniversiteye gitmeyeceğim, tamirci olacağım demek aslında bir kişinin kendine yapabileceği en büyük kötülüklerden bir tanesi. Çünkü Steve Jobs'ın filmi var biliyorsunuz. Steve Jobs üniversite kampüsünde yaşayan bir adam. Yani üniversite kampüsü görmemiş bir gencin kendisine yapabileceği bence en büyük kötülük yani. Dolayısıyla başkalarının gazına gelip üniversiteye gitmeyeceğim ben modu çok tehlikeli, çok tehlikeli. Herkes işte başkasının çocuğuna şey aklı veriyor yani böyle. Ya işte tamirci ol kardeşim, kombi tamircisine ihtiyaç var, araba tamircisine ihtiyaç var. Herkes bu aklı veriyor. Kendi çocuğuna vermiyor. Kendi çocuğuna en iyi üniversiteye gönderiyor. Yanındaki komşunun çocuğuna o tamirci olsun diyor. Buradan <laughs> uyanmak gerekiyor totalde. Sizin bu konulardaki yorumlarınız nedir? Yorumlara yazın lütfen. Benzer konular anlatacağım. Takipte kalın.